Anacığım bir dakika bak ben izah edeceğim, anlatacağım sana. Bak bir de öyle olmadı ki.
Yürü! Abi kötü oldu işte ya.
Nereden bileyim annenin geleceğini?
Ya abim yan çizerse, babama söyleyeceğim diye tutturursa?
Vallahi bu sefer kaçırırım seni.
Kaçarım ki. Vallahi kaçarım. Hiç acımam, kaçarım sana.
Hmm.
Kınalarımı bozacaksın. Sarılma.
Tamam, bozulmasın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bizi de çaylar mısın?
Tamam abi, hemen geliyor.
Cemil değil mi bu? Bu. Ne işi var İstanbul'da? Ne zaman gelmiş?
Alacağın olsun Murat Sarsılmaz Efendi. La bir sır verdik, küttü hemen yumurtladı ya. Hadi enişte. Zaten adam olsa benim kardeşime tutulmaz ki. Anamla da başım dertte. Beni eve almıyor ki çocuğu eve alsın. Ay ben böyle iş ya.
Ula Cemil, ne söyleniyorsun deli gibi?
Bak daha işine.
Ne oldu? Anan evden mi kovdu?
He, anam evden kovdu. Bak işine, yoksa o got kafana iki tane ıslak ayarlara böyle çakarım. Ala geyik gibi dolanırsın ha buralarda ha.
Takma şunları. Sefer abi nerede dur?
Ne bileyim ben nerededir?
Baban nerede olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum ya.
İstanbul'a gelecekti. Ba borcu var. Sekiz ay oldu.
He, ben de beni yatıştıracaksın zannediyorum Saffet abi. Para için mi? Yılan gibisin yılan. Parayı duydu mu nasıl sokuluyorsun? He? Ben nereden bileyim babam nerede? Babamın pisliğini ben mi temizleyeceğim? Git kendisine iste. Heh, bak babamın melodisi. Hı hı, babam aray. İyi adam lafının üstüne arar. Neler dedim biraz önce. Efendim baba.
Söyle borcunu versin.
Bir saniye baba. Git bana bir kakao getir. Git. He baba. He. He. Tamam. Baba bana kızını sorma da. Atmadım görücüleri. Hem görücü değilmiş ki onlar. Ne ne değil ne? Ne nasıl değilmiş? Değilmiş işte.
Ya uyutmuşlar bizi baba, uyutmuşlar da ya. E, evlenmişler da evlenmişler. Oh söyledim rahatladım, üstümden yük kalktı. Bana ne ya? Attın ha beni buraya, olayların ortasına ben nasıl çözeceğim? Vallahi bezdim, bezdim. Senden de bezdim, hepinizden bezdim. Zaten anamla başım dertti. Küfür etme de baba. Ya baba ne biçim konuşuyor? Etme de küfür ya. Tamam benim şarjım bitti. Haydi şarjım bitti, bitti. Yanımda değil şarjım. Anam beni kapının önüne koydu, çantam mantam hepsi içeride, evde kaldı. Şarjım da orada. Bitti, bitti, hadi bitiyor şarjım. Hadi. Bitti şarjım, bitti hadi. Ya.
Oh, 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 oh amma içmişim ya. Ah. Oo gelin hanım. Ah. Olayların sırasını karıştırdınız galiba. Burada olmamanız gerek. Yoksa yarına kadar beklemeyecek miyiz?
Heyecanlanma boşuna. Ufak bir işim var, onu halledip gideceğim.
Neymiş o?
Uzat elini.
Ne bu böyle?
Kına yakacağım.
Ay saçmalama hayat, ne kınası ya?
Adet kocacığım, adet yakacaksın.
Ya bir ton şey yapmadık mı zaten? Yarın fotoğraf çekim var. Damat tıraşı var sonra. Gelin hamam var. Yani bir ton şey yaptık. Bu adette eksik kalıversin, ne olacak?
Murat, uğursuzluk mu gelsin sonra? Hı? Karşımıza engel mi çıksın?
Ne yani? Sadece kına yapmadık diye engel mi çıkacak önümüze? Ya lütfen yani.
Ya aşkım bir riske atmayalım değil mi?
Hayat saçmalama tamam artık. Hadi kaldır şunu ya.
Aman iyi be, al. Aman. İstemiyorsan yakmayalım. İyi geceler.
Hadi dur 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 tamam kızma tamam.
Yarın görüşürüz.
Yahu dur. Öyle gitmene izin veremem. Şu an çok kızgınsın.
Kızgın değilim. Annem aşağıda, abime kızgın. Tutma beni.
Şöyle yapsak. Seni ben bıraksam. Burada beraber baş başa. Otursak öyle. Hı?
Olmaz canım. Bu gece bana dokunamazsın. İyi geceler sana.
<laughs> Ya o nikah cüzdanı ne? Niye kimse takmıyor onu? Hı?
Uf, ben babama bunu nasıl söyledim ya? Enişteyle arayı bozmanın zamanı değildi ya. Gerçi söylediğimi bilmiyorlar ki ya. Öğrenmeseler de olur. Neyse babam da İtalya'dan gelecek değil ya. Allah Allah, hem bunlar da balayına gittikten sonra. Ya bir şey olmaz. Oğlum Cemil sen git enişteyle arayı düzelt ya.
Niye yalan söylüyor ki bu çocuk bana? He? Benim Cemil'im yalan söylemez. Yani onda böyle bir sır olsa bir dakika dahi içinde tutamaz ki. Ay, ay bu çocuğu o kadın bozdu. O peşinden gurbete gitti o pis kadın var ya, o bozdu o.
Yalnız onun gözlerini gördüğü belliydi de.
Tabii canım, sen saçma. Ben hep anladım zaten bir falso olduğunu yani.
Kız bak bir şey diyeceğim. Sen biliyor musun bu çocuk niye yalan söyledi?
Anneciğim bilmiyorum ya. Yani söylemiş bir kere, sen üzülmesene artık.
Ay hadi geç kalıyoruz, hadi hadi yürüyün.
Allah bismillah. Sefer arıyor. Niye arıyor ki şimdi bu beni? He?
İsteme işini soracak.
He. Açmayacağım, bakmayacağım. Niye bakayım ki? Bana sormadan, fikrimi almadan vermeyeceğim kızı demiş gitmiş. Muhatabım olamaz.
Hadi yürüyün yürüyün, öğlen oluyor neredeyse.
Bakmıyorum.
Hadi hadi Emine hadi.
Durumu iyi diyorsunuz yani. Bakın bir şey olursa beni arayın hemen. Telefonum var sizde. Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Azime Hanım, yiyecek içecekleri arabaya yerleştirdim.
Tamam kızım, sen işine bak. Hamama gelmiyor musun?